Bugün biz ev yapıyoruz. Bugün de de havadan hava giyeceğiz.
Bakın evimiz. Burada Batman'in koltuğu var. Burada evi var, görüyor musunuz?
Yeah. Ay.
Be hadi devam et, daha ne yapıyorsun?
Küsetiliyorum.
Batman nasılsın?
Ve merhaba arkadaşlar.
Aa, şimdi biz kedi çocuğa ev yapmaya geçelim. Batman'in evi böyle bir fotoğraf.
Ah!
Düştü.
Ne yap?
Özür dileriz Batman, hemen düzeltiyoruz. Şöyle Batman'in evini çekelim.
Heh, oldu.
Çekelim. Buradan da çekelim.
Batman.
Böyle de çekelim. Ve böyle çekelim. Şimdi biz kedi çocuğun evine geçelim.
Evet. Sen yıktın. Şimdi.
Kedi çocuğa yapalım ama şimdi biz.
Ama hayır hayır.
Batman'e yaptık.
Do şey da evet Batman ama Batman çok kötü.
O zaman Batman'le kedi çocuğun evini ya- birlikte yapalım. Hadi bakalım böyle koyalım. Telefon da düştü bize.
Ben iyi arkadaşlar. Bugün
Ben seni çekeyim.
yok hayır. Hayır hayır. Batman'den Batman'den çektik.
Oh. Batman'in evini çekelim. Hadi.